Ölümü böyle yenersin. Hocam özellikle bu korona döneminden sonra ölüm korkusu çok insanda var. Normaldir ölüm korkusu. Kimse dünyayı bırakıp gitmek istemez. Ahiretini bilmediği için. Belki ahireti bilsek can verirdik bir an önce imanla ölelim diye. Göreceğiz ahireti. Bizden önce gidenler gördükleri gibi. Allah'la aran iyi olsun. Seni sevsin Allah. Hazreti Davud'a söylediğini hatırlıyorsunuz değil mi? Ey Davud peygamber, insanlara beni sevdir. Davud peygamber dedi ki ya Rabbi dedi, ben seni seviyorum. Ama seni insanlara nasıl sevdireyim ben? Onlara de ki, günahkarlarına de ki, yani günahkarlara ha, iyilere değil. Günahkarlara de ki, benim onlara ahirete hazırladığım şeyleri, nimetleri bilselerdi, nasıl affedeceğimi bilselerdi, bana kavuşmak için üstündeki elbiseleri yırtarlardı. Bir de dostlarıma nasıl nimet hazırladığımı bilemezsin Davud. Hüsnü zan. Ama biraz hak etmen lazım. Hiçbir hak edilmeden, hak edilmeden gelinen kazanç, zafer geldiği gibi de gider, değil mi? Şöyle bir soru çokça geliyor. Hocam bu dünyada hesap varsa öteki dünya niçin? Bu dünyada hesap var. Kim demiş hesap var bu dünyada? Kim demiş? <laughs> Kim demiş? Ve men ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Bir miskal kadar, bir gram kadar iyilik yapan görecek, kötülük yapan görecek. Burada görecek demiyor ki illa hayatı dünya. Bütün her şey dünya hayatında çözülecek diye bir şey yok ki. Kim dedi bunu? Bu dünyada hesap kısmidir. Kısmi hesap var. Bütün hesap yok. Birçok mesele bu dünyada çözülemiyor, değil mi? Nice zulümler, yanlışlıklar, hatalar, kusurlar, meçhul şeyler oluyor dünyada, çözemiyoruz, bilemiyoruz. Bilemeden ölüp gideceğiz. Daha önce yapılan milyarlarca insanoğlunun hayatı boyunca yaşadığı, insanlığın yaşadığı nice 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 karanlık o şey var, nokta var. Çözülemedi. Ne ölen çözdü, ne öldürülen çözdü. Öldüren öldü, öldürülen zaten öldü. Ama çözülemedi bir şey. Çözülecek. Nerede? Ahirette.
Onun için bu dünyadaki hesap bir nimet hesabı değil. Adaletin kısmi tecellisidir. Esas adaletin tecelli yeri ahirettir. Bir de ahiret aynı zamanda nimetin yeridir. Burada nimet yok fazla. Hesap var. Kısmi hesap var ama nimetin dağılımı ahirette olacak. Onun için hesabı görünmüyorsa kötülerin sakın telaşlanma. Niçin çocuklara, şunlara bunlara kötülük yapanlara ulaşılamıyor bazen? Çocuk cinayetleri var, şunlar bunlar var. Veya mazlumların cinayetleri var. Allah onları biliyor ve Allah hesabı saklıyor. İhmal etti sanma. Her şeyin hesabını yapıyor. Adalet ahirete tecelli edecek. Hiç kimseye zerre kadar haksızlık yapılmayacak. Ama bu dünyada, bu dünya adalet yeri değil. Kısmi adalet tecelli eder burada. Ama bura tohum atma yeri, tohumu biçme yeri ahiret olacaktır.